Son dönemlerin gözde oyunu P U B G'yi siz de oynuyor musunuz? Muhtemelen videonun başlığını ve kapağını görüp tıkladıysanız siz de P U B G oynuyorsunuzdur. Biz de bugün sizi bu oyunda profesyonel yapacak ipucu ve püf noktalardan bahsedeceğiz. Okul binasının yanında bulunan bu ağaca zıplayabilir ve kendinizi kamufle edebilirsiniz. Bu benim oyunda kullandığım en akıllıca hile. Ağaç dallarının arasında herkesten gizleniyor ve böylece düşmanlara rahatça saldırabiliyorum. Ateşin nereden geldiğini anlayamayan düşmanlar kendilerini savunamıyor, karşı ateş açamıyor ve hayatlarını kaybediyorlar. P U B G'de kesinlikle köprüde yolu araçlarla kapatmayın. Zaten bunun yanlış bir karar olduğunu kendiniz de gözlemlemişsinizdir. Ben köprüyü kapatmak yerine bir aracın arkasında pusuda bekliyorum. Düşman beni göremediği için bana doğru yaklaşıyor ve ben de en savunmasız anında ona ateş açıyorum. Yine P U B G'de çok işinize yarayacak bir püf noktadan bahsedeceğim. Eğer el bombası atacaksanız pimi çektikten sonra birkaç saniye elinizde bekletin ve daha sonra hedefe doğru fırlatın. Bu rakibinizin kaçıp kurtulma şansını en aza indirecektir. Bu evin içerisinde ise merdivenlerin hemen üzerindeki pencerenin kenarında saklanabilirsiniz. Bu düşmanlarınızı oyuna getirip sizi fark etmemelerini sağlayacak. Siz de merdivenden çıkan düşmanları kolaylıkla öldürebileceksiniz. Eğer köprüye bu şekilde tırmanırsanız en yukarıdan kolaylıkla aşağıdan geçenlere saldırabilirsiniz. Bu basit taktiği sürekli uyguluyor ve başarılı oluyorum. Siz de kesinlikle denemelisiniz. Çok sayıda P U B G oyuncusu bu konteynerların üzerindeki çantayı almak ister ama nasıl alacağını bilemez. Bunun için çok akıllıca bir taktiğimiz var. Herhangi bir aracı konteynerin hemen yanına park edip daha sonra üzerine tırmanarak çantayı alın. Peki kimler bu taktiği daha önce uygulamıştı? Oyundaki rakiplerinizi mağaranın içine sürükleyip sıkıştırabilirsiniz. Mağaranın çıkışını bir jiple kapatıp daha sonra jipi patlatırsanız içerideki kişiler etkisiz hale gelecektir. Denemekte fayda var, öyle değil mi?
Oyun içerisinde evlerin çatılarına bu şekilde tırmanabilirsiniz. Bu taktik benim de oyun içerisinde sık sık uyguladığım bir taktik. Bu sayede rakipleri daha net görebiliyor ve onlar beni fark etmeden ben onlardan önce saldırabiliyorum. Sizi P U B G'de profesyonel yapacak bir diğer taktik de kapıları açma yöntemiyle alakalı. Eğer bu şekilde kapılara doğru molotof atarsanız hem kapılara zarar vermiş olacaksınız hem de rakibiniz ciddi şekilde yaralanacaktır. Bu da sizi rakibinize karşı daha avantajlı bir hale getirir. Eğer takım arkadaşınız oyun dışı kalırsa ve mavi daire size doğru geliyorsa çevrim dışı olan takım arkadaşınızı bu şekilde aracın üzerine alıp güvenli bölgeye götürebilirsiniz. Bu küçük taktik de sizi P U B G'de profesyonellerin arasına sokacaktır. Gökyüzünden atılanları bu şekilde işaretleyebilir ve kesin uzaklığını bulabilirsiniz. Küçük haritayı açın ve işaretlediğiniz alanı bir daha işaretleyin. Daha sonra ise yola koyulup hedefteki bölgeye gitmeyi unutmayın. Kulübenin içindeki büyük kutuların üzerine çıkıp düşmanlarınıza ateş edebilirsiniz. Yüksekte olduğunuzdan dolayı her yeri rahatlıkla görebildiğiniz için rakipleriniz karşısında daha avantajlı olacaksınızdır. Diğer uca daha hızlı erişmek için ben paraşütle köprünün üst demirlerinin üzerine iniş yapıyorum. Hem bu sayede yürümek zorunda da kalmıyorum. Siz de bu hızlı ve basit taktiği oyunda öne geçmek için uygulayabilirsiniz. Bu koltuğu defalarca görmüşsünüzdür. Ama şimdi vereceğim taktikle koltuk sizin gizli bölgeniz haline gelecek. Koltuğun yanına gelin ve sis bombasının pimini çekin. Sisi sonuna kadar elinizde tutun. Bu şekilde siz düşmanları rahatça görüp ateş edeceksiniz ama onlar sizi göremeyecek. P U B G'de bir profesyonel olmak istiyorsanız bu taktiği kullanmaya çalışın. Bir önceki taktiği burada da uygulayabilirsiniz. Merdiven korkuluğunun yanında durun ve dumanlar çıkana kadar bombayı elinizde tutun. Daha sonra pozisyonunuzu bu şekilde alın ve hedefe ateş etmeye başlayın. Önceden de söylediğim gibi rakipleriniz sizi göremeyecek. Düşmanlarınızın dikkatini dağıtmak ve onları kolayca öldürmek için bir binadan diğerine bu şekilde atlayabilirsiniz. Siz de rakibinizi hazırlıksız yakalayıp kolayca öldürebilirsiniz.
Sıkışmış bir arabayı gördüğünüzde ne yapıyorsunuz? Vazgeçip yolunuza devam mı ediyorsunuz? Ancak bu basit taktikle artık sıkışmış arabaları kolayca kurtarıp onları kullanabilirsiniz. El bombasını sıkışmış aracın üzerine doğru atın. Daha sonra tüm engellerden kurtulan bu araca binip yolunuza gidebilirsiniz. Eğer şimdiye kadar binalardan düşüp ağır yaralar aldıysanız vereceğim basit taktikle bundan kurtulacaksınız. Yüksek bir binadan atlarken yüzünüzü duvara dönmeli ve duvarın çıkıntı kısmına tutunmalısınız. Bu sizin yere sertçe düşüp yaralanmanızı engelleyecektir. P U B G gibi savaş oyunları oynuyorsanız gözünüz her zaman tekrar canlanma zamanlayıcısında olsun. Zamanlayıcı eğer on saniyenin altındaysa kesinlikle öldürmeyin. Çünkü rakibiniz saniyeler içerisinde size karşılık verecektir. Bu yüzden zamanlayıcı tekrar başlayana kadar bekleyin ve daha sonra rakibinizi öldürün. Listemizin son sırasında eğlenceli bir taktik var. Bu konteyner yığınının üzerine tırmanırsanız karşınıza bir tavuk çıkacaktır. Bu taktik sizi profesyonel yapar mı bilinmez ama oyun içerisinde biraz da olsa sizi güldürecektir.